Merhaba sevgili YouTube, ben KUTLUHAN. Mortal Kombat on bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Instagram hesabı açtım.
Will have to kill me.
Oradan oyunları post yapıyorum, videoları paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz.
I would rather see.
Kapak fotoğrafındaki Instagram yerinde logosundan tıklayıp YouTube e, Instagram sayfasına gelebilirsiniz arkadaşlar. Hikayemiz kaldığı yerden devam ediyor. En son Raiden dedik. Şimdi Liu Kang'de olacağız. yüzde doksan bir ihtimalle dermişim ki önceki videodan gördüm zaten. Liu Kang'i şu an tekrar eski haline getiriyoruz. Hayatımda oynadığım en iyi Mortal Kombat serisi diyebilirim ve en güzel hikayeye sahip. Hepsinin hikayesi farklıydı ama bu gerçekten film tadında olmuş. Bu Mortal Kombat'ın şu an final bölümü. Bundan sonra D L C var. Ona devam edeceğim. Daha satın almadım ama büyük ihtimal alacağım. Çok güzel, çok keyifli ve şu an karşınızda yeni Liu Kang, yani Fire God Liu Kang, Ateş Tanrısı. Şimşekle ateşin birleşiminden oluşan bir Liu Kang arkadaşlar. Zaten Liu Kang çok güçlüydü. Şimdi de böyle oldu. Artık Elder God'lar gibi bir şey oldu.
Liu Kang? I am,
Hem Liu Kang'im hem de değilim diyor.
and I am not.
What happened to Raiden?
He is part of me, bound to my soul.
Benim bir parçam diyor. Ruhlarımız birleşti.
He made me a god.
Beni bir tanrı yaptı şimdilik en azından.
For now, at least.
A god? Incredible.
Now he's out of her league.
<laughs> Aynen.
My revenant counterpart.
Şimdi iki tane için konuştu. Yani bir öncekine iki tane sen yetişemezdin diyorum.
I have absorbed his knowledge of the keep, of Kronika's plan.
Sonuçta o Kaan olmuştu. Şimdi tanrı oldu Liu Kang.
I know where to find the hourglass.
Bu sefer iki tane diyor.
We can beat Kronika.
Saatin nerede olduğunu biliyor şu an Liu Kang. Yani direkt buraya gelecek.
Out of desperation comes invention.
Ya. Hiç beklemiyordun değil mi?
I had not thought it possible for Raiden to surprise me.
Bunun olacağını hiç tahmin etmemiştim diyor. Beni çok şaşırtır Raiden.
Our success is no longer certain. We must make haste.
Çabucak yapmamız lazım dedi. Bu arka, arkasındaki kişi de kızı arkadaşlar. Anası ve kızı. Kızlardan korkulur.
Brace for impact!
Allah Allah Allah. Savaş başlıyor.
Evet. Of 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 of, vallahi başlıyor savaş. Bir saniye. Arkadaşlar eğer bir tane pat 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 diye bir ses duyduysanız eğer o eşimin sarımsak <laughs> dövme sesi. O da mutfakta sarımsak dövüyor. Dedim masanın üstünde yaparsan sevinirim dedim. Shaolin Monks'lar da geldi. Bu arada Mortal Kombat PlayStation ikide Mortal Kombat'ın Liu Kang ve bu Kung Lao'nun bir oyunu var. İlerlemeli, hikaye odaklı, böyle birbirine dövüşmüyorsun, sadece ilerliyorsun. Mükemmel bir oyun ya. Yılların oyunu, eski bir oyun. Bilen bilir, bilmeyen de hiç bilmez. Çünkü öyle popüler bir oyun değil ama çok güzel bir oyun. Küçükken PlayStation iki vardı, satmıştım onu. Çok abi pişmanım. Niye öyle bir hata yaptım? Zamanın parasıyla iki yüz T L'ye satmıştım. Ya bundan çok küçüktüm ya. Yani on yıl önce belki. iki yüz T L değerliydi belki ama ee, gene verilmezdi. Yani gene o kadar da büyük bir para değil iki yüz T L. Değildi. Ve yaptığım en büyük yanlışlardan da o zaman. Yani şöyle söyleyeyim. PlayStation üç o zaman sekiz yüz ile dokuz yüz falandı. Ben iki yüze satmıştım PlayStation ikiye. Yani gene çok ucuza satmış oldum. Ve PlayStation Slim'di.
This mean you're back?
Neyse konumuza dönelim.
This means I'm sorry, Jacqui. And hell yeah, I'm back.
Tam da homo gibi olmuş ya. Ama iyi modifiye etmişler bunu. Abo. Liu Kang geliyor vallahi. Bizim Johnny Cage'ler nerede ya? Merak ediyorum. Sonya ölmemesi gerek abi. Sonuçta zamanı geri almıştık başta ama. Bilmiyorum. Johnny Cage'ler de yok. Yo, gerçi Johnny Cage'leri kurtarmış mıydık? Kurtardık değil mi? Oh, tertemiz yaptı vallahi Liu Kang ortalığı. Abi dövüşçü dedim böyle olacak. Temiz ya. Temiz çalışıyor adam. Baksana suratındaki <laughs> gülümsemeye.
Abi ne varsa bu Thunder'larda vardı ya. Thor'da var, bunda var. Thor da böyleydi.
Stand back.
Şu sahne çok iyiydi ya. Oo, adam uçuyor vallahi. Direkler de çok güçlü ya. Üf.
Is the battle lost?
Biz kaybettik mi savaşı diyor.
Victory is still at hand.
Hala diyor elimizde diyor bu başarı.
The hourglass is nearly ready. You will prevent Liu Kang's interference, but you will require more assistance.
Sadece Liu Kang'i birazcık daha önlemeniz lazım. Ama bunun için size ufak bir yardım gerekiyor. O da şu an yolda.
Whatever happens, I am honored to fight at your side.
İçeride ne olursa olsun. Sizinle savaşmaktan gurur duydum.
Likewise, Liu Kang.
Me too, brother. May the Elder Gods protect us.
Hadi bakalım. Baksana kitana nasıl bakıyor eline. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Sadece artık Tanrı oldu ondan.
Liu Kang, god of thunder and fire.
God of Thunder and Fire.
Combining with Raiden has the benefit of novelty, but it is also too little, too late.
Şeyle birleştirdim diyor. Raiden'la. Ama biraz geç kaldım.
Kitana! Kung Lao!
Hayda, zaman geriye gidiyor arkadaşlar.
Bildiğin zaman geri akıyor. Bu hiç hoş olmadı ama ya. O kadar sen çabala çalış. Anasını satayım. Şimdi bütün herkes geri mi gelecek? Öldürdüğümüz Kano, Mano, Kabal hepsi ne varsa geri gelecek. Ne anlamı kaldı ki o zaman ya? Yani Sam, Sub-Zero da geri gelecek ama pardon Sub-Zero diyorum, Scorpion.
Raiden's gift shields you from the power of the hourglass. Regardless, your allies are gone, while mine remain to defend me.
Ama hiç hoş olmadı gene.
Finish him!
Üf.
Earthrealm's Jinsei flows within you. Let it fuel your fight.
İçinde aksın diyor. Earthrealm'in Jinsei diyor. Ve diyor içindeki o şeyi doldursun dedi. Öfkeyi, gücü, ateşi. Vallahi deli geldi. Ya. Bak çat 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 çat. O, o, he, hu, ha, hu. Abi süper ya. Bak. Ah. Kır şunun kafasını. Kır abi. Kır, kır. Bastır. Kır, kır, kır. Kır kafasını, kır. Üf. Sopa kırıldı ya. Kafa kırılmadı ama herhalde.
Now stand down! I have no wish to harm you.
Seni diyor zarar vermek istemem sana diyor. Zaten diyor beni zamanında öldürdün sen.
Joined you at Raiden's side.
Raiden'e katılarak diyor zaten diyor benim sinirimi bozdun. Gel buraya.
New era.
Konuşma kız.
Fight!
Sen gel hop. Hoppa. Ne haber? Hop. Hop. Patlat. Huu. Sağdaki benim. Fire God Liu Kang. Hop. Dur bir daha yapayım şunu. Hop bak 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 bak. Kadına bak. Gel lan. Lan. Kızlardan korkulur ya. Direkt kesti beni.
Kafanı kafana senin. Bırak. Gel buraya. Hop. Aha, ölmedin mi sen? Lan. Öldüm sandım ha. Vallahi arkadaşlar gerçekten öldü sandım. Tertemiz. İki tane cepte baba.
Our bond was no mistake.
Aynen bizim de şey olmaz diyor.
Your ego knows no bounds.
Sıkıntı çıkmaz diyor. Egon'da diyor şey olmaz dedi ama bounce neyse artık.
Did not ask for this. It was thrust upon me.
It should have been me, Liu Kang, from the beginning.
Ben olmalıydım senin yerinde. Başlangıçtan beri.
Thanks to Kronika.
Kronika sayesinde diyor bu olacak dedi. Bu da bizi kıskanıyor. Gel. Oo, uf, uf, uuu. İyi, temiz oldu. Oo. Bırak lan. Lan. Ha, bayıl git manyak.
Still you are alive.
Hala mı hayattasın sen diyor.
Yes, Kronika. You were right to fear mine and Raiden's power combined.
Korkmakta haklısın diyor tabii ki diyor.
A demigod's power cannot rival that of an elder god.
Korkacaksın. Elder...
Cetrion!
Bu şimdi Elder God ya bu Cetrion.
As you wish, Mother.
Ona diyor rakip olamaz dedi demigod. Yani yarı tanrı, yarı insan. Sen öyle san. Bu da güçlü ama. Baksana ya, deli hareketler var bizde.
You match me step for step.
Oo, tam şeye eşleştik dedi var adam adamına. Aha.
Because your heart is not in the battle, Cetrion.
Cetrion diyor, kalbin diyor savaşta değil.
You fight for your mother's vision, but as a goddess of virtue, you know that her desired balance is folly.
Sen başkasının anan şeyi için buradasın dedi.
Heed me, Cetrion. He lacks our vision and wisdom.
Please, no virtue is served by condemning the realms to endless war.
The greatest virtue is abiding my mother's will, Liu Kang. I cannot fail you.
Başarısız olamam ama hadi bakalım.
Fight!
Hop. Lan gel buraya. Gel gel. Bırak. Bırak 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 bırak. Lan ben niye bu başka hareket bilmiyorum ya. Ya salak gibi öldürdük ya. Vallahi çok basit öldü. Bitti. Tertemiz. Vallahi direkt köşede. Ayaklarımız da yanıyor bak.
Your heart betrays you, Cetrion.
Sana ihanet ediyor kalbin diyor.
I have failed you, dearest Cetrion.
Sesi. Başarısız oldum ana.
You have done admirably. Yet there is one final service to perform.
Bir tane daha diyor performansım var.
Yes, Mother. I understand.
Salak. Kafasındaki sayesinde ruhları çekebiliyor.
You will be exalted in the new era, Cetrion.
Yeni şeye başladığı zaman diyor seni tekrar dışarı salacağım dedi ama. Hayda.
And you, Liu Kang, have failed!
Ve sen Liu Kang başarısız oldun.
History rewinds, giving way to the new era.
Zaman geriye sayacak. Yeni başlangıç için, yeni çağ.
The realms as you knew them are undone, erased.
Bildiğin şey bitti, silindi diyor.
You cannot save a future that no longer exists.
Onları kurtaramazsın. Artık var değiller dedi ama.
There is only the new era!
Sadece yeni bir çağ var.
Fight.
Gel bakalım Kronika. Dediğin gibi mi görelim? Lan. Oha. Üü. Aha. Oğlum ben saçmalamayın. Saçmalamayın. Ben ikisini nasıl şey yapayım?
The new era has no place for you.
Şaka yapıyorum ne ya? Hah. Başkası mı gelecek? Aha, ayvayı yedim. Abo. Aa, zaten yenmesi mi gerekiyormuş beni? Üf. Abi kır şu camı. Kır şu camı.
Welcome to the dawn of time.
Zamanın şeyine hoş geldin dedi ama.
Here history ends and begins again.
Zaman burada başlar ve biter.
Behold the start of the new era. I had intended to leave your destiny intact, Liu Kang, until Raiden went and made you immortal.
Seni Raiden diyorum
Now you cannot be ignored.
Bunu diyor şey yapamazsın dedi ama. Aha. Aa, ben öldüm abi ben. Oho. Ben. Of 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 of. E, izin de vermiyor hiçbir şeye. Hep de Sonya geliyor ya. E. Oğlum ben na- nasıl geçeceğim bunu? Herhalde iki adet şey geriye ölmem gerekiyor diye tahmin ediyorum. Aha. Üf. Oha. Oha. Ne oldu lan? Kaybettim diye herhalde böyle oldu.
Let the new era.
Bırakın yeni çağ başlasın dedi ama. Nasıl ya? Demek ki ölmemem gerekiyormuş arkadaşlar. Biz ikisinde de öldük. Harf harfine. Bir önceki öldük, ikisinde öldük. Çok kötü oldu ya.
There is only the new era!
Demek ki ölmemek lazım. Lan! Lan öbür tarafta, öbür tarafta. Heh.
Hayır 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 hayır. Allah.
My patience.
Tüh. Özel de çekilmiyor arkadaşlar ya. Saçma olmuş bu. Hadi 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 hadi. Sonunda. Oh. Sonunda.
The realms will not fight your endless wars.
Fight me further and your friends are lost. They have no future unless I create it.
The future you offer is not worth living.
Allah.
It will not come to pass.
Fight.
Oo. Lan abi ben nasıl geçeceğim bunu ya? Bu ne ya? Abi yok. Her şey korunuyor bu ya. Baksana gene öldük. Geri zekalı. Çok kötü öldük arkadaşlar. Abo. İkinci bir round kaldı. Yendik yendik. Yenemedik. Nanay. Nanay ki nanay. Vallahi nanay.
Welcome to the dawn of time. Here history ends and begins again. Behold the start of the new era.
Gel lan buraya.
I had intended to leave your destiny intact, Liu Kang, until Raiden went and made you immortal. Now you cannot be ignored.
Hadi bakalım.
Fight.
Kalk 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 kalk. Vur vur vur. Lan şu korunması olmasa var ya ben ona... Bak zamanı geri de alıyor tekrar.
Ha şöyle ya. Lan. Ya siktir ya. Abi bu ne ya? Çok kötü öldüm. Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. Gelecek bölüme direkt sıfırdan ba- ya sıfırdan başlayamayacağım, direkt <laughs> şunun finalinden başlayacağım tekrar. Çok kötü oldu ya. Bu nedir ya? Fatality çekti vallahi bize. Üf. Raiden mi kaldı?
Let the new era begin.
Kadın gerçekten güçlü arkadaşlar. Zar zor. Neyse bölümü burada sonlandırıyorum. Gelecek bölümü direkt buradan başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.